Bir ortak söz varlığımız son derece önemli bir çalışma sona gelindi. Bakalım sabırsızlıkla biz de bekliyoruz. Özbekistan'a gideceğiz şimdi. Taşkent Uluslararası Yatırım Forumu devam ediyor. Foruma OSTİM Organize Sanayi Bölgesi heyeti de katılıyor. Özel ekonomik bölgelere yeni bakış açısı konulu panelde Türkiye'nin ekonomik bölgeleri ve organize sanayi bölgeleri tecrübeleri anlatılıyor. O noktaya gidelim. Şahrukbek Alimov yanında önemli bir konuğu var. Orhan Aydın, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Başkanı. Söz onlara bırakalım.
Taşkent'te Uluslararası Forum devam ediyor. Bugün ikinci günü. Dün resmi açılışı gerçekleştirildi. Bugün ise panel oturumlarında birçok ülkeden, daha doğrusu 93 ülkeden 2500'den fazla katılımcı birbirleriyle görüşüyorlar. Türkiye'den de katılım var. OSTİM Organize Sanayi Bölgesi'nden heyet var ve burada Türkiye'nin tecrübesini, Türkiye'nin organize sanayi bölgeleri ve bu yöndeki süreçleri anlatıyorlar. Yayın konuğumuz var. OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Orhan Aydın bugün yayın konuğumuz. Öncelikle bu forum kutlu olsun ve forumda bugünkü konuşmanız var, birazdan başlayacak. O konuşmanızın içeriğini ve Özbekistan'daki OSTİM'in faaliyetlerini de dinlemek istiyoruz.
Evet, biz Özbekistan'ın bu forumuna davetli olarak katıldık. Hem konuşmacı hem de davetliyiz, hem de yatırımcı olarak burada biz gözüküyoruz. OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Ankara'da bildiğiniz gibi küçük ve orta ölçekli işletmelerin oluşturduğu, 6500 işletmenin olduğu teknoparkı, kümeleri ve üniversitesiyle bir ekosistem oluşturmuş vaziyette. Bu tabii yapı küçük işletmelerin ve bir bölgesel kalkınma, bir bölgenin kalkınması, bir şehrin kalkınması için hemen hemen bütün ekosistemi tamamlayan bir yapı. Dolayısıyla bu diğer ülkelerin de çok ilgisini çeken bir yapı. Dolayısıyla daha önce Özbekistan'dan gelen dostlarımızın ve devlet yetkililerinin daveti üzerine biz daha önce buraya geldik ve burada bir sanayi bölgesinin yapımında danışmanlık yaptık. Şimdi de yine burada bize devlet bir alan tahsis etti. Burada bir OSTİM ismi olan bir alanı yapmak üzere bize tahsis ettiler. OSTİM olduğu için tahsis ettiler. Biz burada yine bir çözüm ortağımızla beraber orada bir sanayi bölgesinin yapılmasını, işletilmesini ve Türkiye modelini buraya taşımak istiyoruz. Buradaki sanayinin gelişmesi için birikimlerimizi burada paylaşmak istiyoruz. Ayrıca tabii bu panelde de bizim organize sanayi bölgemizin modeli yine tartışılacak. Bu panelde ben konuşmacı olacağım.
Tabii bizim bölgemiz sadece bir sanayi bölgesi değil, sadece bir binaların olduğu bir yer değil. Sanayileşme dediğimiz, teknoloji dediğimiz, inovasyon dediğimiz, eğitim, bunların hepsini bir araya getirmiş bir ekosistem oluşturmuş bir bölgeden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bir bölgesel kalkınma modeli. Yani bir şehri, bir ülkeyi, bir beldeyi kalkındırmak istiyorsanız buradaki bütün bileşenler bu sistemin içinde var. Dolayısıyla şimdi dün de yine burada bir ilçenin kaymakamıyla görüşme yaptık. O beyefendi de bizim bölgemizi bizzat gelmiş ve bizim bölgedeki modelleri kendi ilçesine adapte etmiş. Bu bizi çok etkiledi doğrusu. Yani onun yaptığı sunumda biz bunları siz nasıl şey yaptınız diye sorduğumuzda dedi ki ben bunu sizin OSTİM'e geldiğimde keşfettim ve onları buraya monte ettim dedi. Şimdi onlara da inşallah şey yapacağız. Yani onun hayata geçmesi için onlara da bir proje sunacağız. Dolayısıyla tabii Özbekistan çok Orta Asya'nın çok önemli bir bölgesi. Bizim hem tarihimiz hem coğrafyamız bizim burada bulunmamızı gerektiriyor. Sadece biz ticaret, para için burada değiliz. Aynı zamanda ülkemizin ilişkilerini geliştirmek, bu tarihte ve geçmişte bu bölgelerle, bu halklarla bizim burası aynı zamanda ata vatanımız.
Şunu sormak istiyorum başkanım. Geçen sefer geldiğinizde OSTİM'in bir ofisi açılacak demiştiniz. Bunun dışında yine organize sanayi bölgesi de açılıyor. Tarih olarak neyi söyleyebiliriz?
Şu anda ofisimiz faaliyette. Şu anda ofisimiz çalışıyor. Şu anda şantiyemiz de şu anda kuruldu. Akşam biz orada olacağız. Dolayısıyla biz çalışmalara başladık. Şu anda yerimizi de teslim aldık. Aslında bir temel atma töreni planlamıştık ama onu yetiştiremedik. Bu paneli yetiştiremedik. İnşallah Ekim ayı, Eylül-Ekim ayında bir açılış gibi bir şey planlanıyor inşallah.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah temel atma töreninde de yine görüşürüz, yine yayın yaparız. Evet, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Orhan Aydın bugün yayın konuğumuzda ve Taşkent'te Taşkent Uluslararası Yatırım Forumu'nda OSTİM Organize Sanayi Bölgesi'nin oturum konuşmaları ve bu konuda Özbekistan'la işbirliği konusunda bilgilerini aldık diyerek sözü Taşkent'ten size bırakalım.
Evet, Sayın Aydın'a Şahrukbek Alimov.